Sana anne diyemem, seni asla sevemem, seni kalbimde taşımam. Naletlenmiş annem, naletlenmiş annem. Beni her gün çok dövdün, yerden yere çok vurdun. Babamın o eziyeti benim üzerimde. İşledin sen, işledin sen. Seni asla sevemem, uğruna bakamam. Ölsen de kabrine gelmem annem gelmem. Ölsen de kabrine gelmem annem gelmem. Sana anne diyemem, seni başımda taşımam. Seni asla sevemem, sevemem, sevemem. Ben seni sevemem, seni asla sevemem. Sakın ben öldüğümde kabrime gelme anne, gelme anne. Gelirsen de sana nalet ederim. Asla yüzüne bakmam, seni sevmem. Cehennemi satın almış bir halin var. Babamın öcüsünü yavrularından çıkarırsın. Annem annem, Allah sana nalet etsin anne. Ne hale düşürdün beni anne. Sevgisiz yuvalarda yaşadım anne. Onlar da yar eziyet etti. Sana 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 anne diyemem. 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 Baksana her gün yerden yere vurulurum. O sokaklarda bana saldırırlar. Nice nice haller yaparlar anne. Allah seni nalet, nalet etsin. Allah sana nalet, nalet etsin. Sana gün yüzü göstermesin. Sana gün yüzü göstermesin. Her halinde dualarını sana sana kabul etmesin anne. Sana sana kabul etmesin anne. Etmesin anne. Allah sana duaları kabul etmesin. Allah sana duaları kabul etmesin.